Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yirmi iki yirmi yedi Nisan arasında sevgili terazileri neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Vay! Sevgili teraziler, e, asaların üçlüsü, asaların üçlüsü de şeydir. Hızlı büyümeyi sembolize eder ve e, der ki sevgili terazi, seçimlerin zaten senin yapılmış, seçimlerinin sonucunu beklemedesin şu anda der. İleriye bak der, büyümeyi, e, hızlı büyümeyi sembolize eder ve e, lider olma duygunuzun çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Ama der ki bu dönem birazcık da korkusuz olman lazım, özellikle iş konusunda sevgili terazi der. Aa, ve bu kart der ki artık bir şeyler hazır zaten senin hayatında sevgili terazi ve karar verildi der bu kart bizlere. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, asaların altılısı çok sevdiğim bir karttır aynı zamanda. Aşırı gurur ve bir takım şeyleri artık tamamlamayı sembolize eder. Yani bir takım şeylerin e, sonuca varacağı bir dönemi sembolize eder sizler için. Aa, ve e, ne diyebilirim bu kartla ilgili? Düşündüğünden çok daha fazlasını alırsın. Memnun olacağın her şey der ve çok şanslı olacağın bir dönemi sembolize eder. E, bu kart sevgili teraziler için. Aynı zamanda da popülerliği. Çünkü bu kart aslında şeydir. Ee, şöyle söyleyeyim size. Bu kart için aslında şey denir. İnsanları peşinden getiren. Yani iş yerinde çok yüksek, çok güzel bir performans sergilersiniz. Bir anda üstlerinizin radarına takılıp hakikaten bir yerin başına, bir bölümün başına getirilebilirsiniz. Terfi alıp yani altınızda çalışan insanların olabileceği bir pozisyona getirilebilirsiniz bu dönemde sevgili teraziler. Aynı zamanda da ödül ve kupayı sembolize eder. Yani profesyonel anlamda yarışmalara katılıcı, katılınan, katılınılan, katılınılan evet bir spor e, yapıyorsanız ki bu e-sport da olabilir, hiç önemli değil. E, der ki ödül alacaksın bu dönemde der sevgili terazi.
Hadi bakalım son kartımız sevgili teraziler için ve asılan adam, asılan adam güzel haberi ve güzel haberi sembolize eder ve yavaş karttır. Bu kart acele etmeyen bir karttır. Aynı zamanda bu kart e, olaylara artık başka bir açıdan bakmamız gerektiğini e, simgeler bizler için. Ve der ki e, bu dönem ilişki konusunda birazcık pembe gözlük takabilirsin. Ve bu dönem light bir takım sporlara başlamak istiyorsan tam zaman der. Yani bu meditasyon olur, e, yoga olur, pilates olur. Faydasını fazlasıyla göreceksin der bu sporların. E, aynı zamanda da bu kart sanat ve müzikle uğraşan arkadaşlar için de ekstra iyi bir karttır sevgili teraziler. Yani bu dönem yaratıcılığınızın, yaratıcılığınızın had safhada olacağı, çok güzel şeyler ortaya çıkarabileceğiniz bir dönemi sembolize eder. Ve aynı zamanda bu kart şöyle söyleyeyim, e, bağımlılığı sembolize eder. Herhangi bir konuda sağlığa zararlı olan bağımlılık eşiğinin çok düşük olduğunu ve bu dönem bu konulara, bu konular hakkında çok dikkatli olmamız gerektiğini sembolize eder bizler için sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, sizler için yirmi iki yirmi yedi Nisan arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Nisan ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.